Hanımlar, beyler, MasterChef'in ikinci masterclass'ına hoş geldiniz. Bu bizim yaptığımız ikinci toplu masterclass. Bir süre sonra masterclass artık oyun ödülleri olacak.
Bütün sinir, stres ayrı bir yana, masterclasslar ayrı bir yana. Gerçekten hobi olarak çalışıyormuşuz gibi mutfakta. Bu his çok güzel.
İlk masterclass'tan bile, Mehmet Şef'in verdiği ilk masterclass bile bir masterclass almanın MasterChef'te ne kadar önemli olduğunu görmüşsünüzdür herhalde.
Evet şef.
Masterclass hakkında ne düşünüyorsun Serhat?
Şefim ben özellikle geçen hafta e, Masterclass'tan aldığımız bilgilerle yarışmaya çalıştım ve bana bir iki tane oyun kazandırdı zaten. Bu bile onun önemini gösteriyor özetle.
Ne güzel, herkes defterini kitabını getirdi galiba.
Evet şef.
Sefa gel buraya. Senin kitabın nerede? Sen ilk hafta rapor getirmedin sen velinden çocuğum.
Sefa ilk hafta kendini evde unuttu şef.
Raporun gelmedi bize.
Vallahi raporu yazmadılar.
Yazmadılar mı?
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, bu da senin kitabın. Bugün ne yapıyoruz? Bu sene çok farklılıklar olacağını size söylemiştik. Bu senenin önemli değişikliklerinden biri şu. Bazı ürünleri kendimiz yapalım istiyoruz. Örneğin salçamızı, örneğin turşumuzu ve bunları yarışma boyunca isminizi yazacaksınız. Burada kağıtlarınız var, etiketleriniz var ve sizler kullanacaksınız. Allah korusun olur da eğlenirseniz bunu da istediğiniz arkadaşa bırakabilirsiniz. Veya alıp götürebilirsiniz istiyorsanız. Masterclass'ta yapacağınız ilk e, uzun süreli yemeklerinizi yapacaksınız. Bugün hem de mevsimi de olmasından dolayı hem kolay domates salçasını öğreneceğiz, hem biber salçası yapacağız, hem de turşu kuracağız. Bunları daha önce yapanlar var mı? Bravo. İyi, o zaman karşılıklı konuşuruz. Çünkü benim yaptığım teknikler genelde evde ve kolay yapılacak teknikler. Bunun başka teknikleri de var. Bunları da konuşalım, olur mu?
Turşu kurdum bir tek.
Şimdi ilk iş olarak bu sırada zaten burada da görüyorsunuz. Ben de sizle birazcık tabak dizaynları hakkında konuşmak istiyorum. Daha sonra detaylı bir tabaklama dersi vereceğiz. Ama bugün de bu şu tabak dizaynlarına ve en önemlisi de mutfak son elli yılda dizaynlar nereden nereye geldi? Mutfaklarda ne değişiklikler oldu? Siz neredesiniz? Hangi on yılın dizaynında kaldınız? Bunları görmeniz açısından da önemli bir eğitim olacağını düşünüyorum. Çünkü bir an önce hepinizi iki bin yirmiye taşımamız lazım ki bütün tabaklar gördüğümüz bazı kaliteli tabaklar gibi aynı olsun. Çünkü e, lezzet bir yere kadar, bir yerden sonra tabaklama gerçekten çok önemli oluyor.
Bugünün formatı şu arkadaşlar. Domates salçamızı yapıyoruz. Biliyorsunuz domates salça da aslında bir gün sürüyor. Belli bir yere kadar ben sizi getireceğim. Ondan sonra bizim dün hazırladığımız salçalarla devam edeceksiniz ve kendi salçanızı ondan üreteceksiniz. Bugün yaptığınızda arkadaşlar sizin için tekrar kavanozlarınıza koyacak, onları da size verecekler. Biber salçamız iki saat falan sürer. Onu masterclass boyunca yapabiliriz. Ee, aynı zamanda da sizlere turşu kurduracağız. Diğer iki şefimiz gelecekler. Domates salçalarınızın tadına bakacaklar. Biber salçalarınızın tadına bakacaklar. Ama en önemlisi de görsel olarak turşularınıza bakacaklar. Tabii ki tadamayız çünkü turşular ne kadar zamanda olur?
üç, iki, iki, üç ay.
iki üç ay. Başka?
on beş yirmi gün.
Bence bir ay falan herhalde şef.
iki haftayla bir ay arasında e, sebzenin ne kadar sulu ve ne kadar yumuşak veya ne kadar sert olduğuna bağlı. E, o yüzden bu yaptığınız turşuları kullanmanız, gelip de bakabilirsiniz ama çok da açmayın. Çünkü her açtığınızda biliyorsunuz fermentasyonu durduruyorsunuz. Fermentasyon durmasın diye alın, bir yere koyacağız zaten onları. Raflarda isimleriniz yazılı olacaklar. üç hafta sonraki yemeklerinizde, tüm yaratıcılık yemeklerinizde sadece ve sadece kendi turşularınızı, salçalarınızı kullanabilirsiniz. İleride stok da yapacağız, soslar da yapacağız. Böylece kendi repertuarınızı genişletmek için elinizde ekstradan malzemeler olacak. Okey? Domates salçasıyla başlayalım mı o zaman? Peki, başlayın o zaman. Önce domateslerinizi yıkıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra domatesleri blanch yapacağız. Kabuklarını soyacağız. Blanch yapmanın ne olduğunu herkes biliyor herhalde. Bilmeyen varsa beni çağırsın. Altına bir e, artı atacağız. Rahat soyulsun diye. Domates için kullandığınız haşlama suyunuzu da tekrar bir tencereye dökün. E, kavanozunuzu yirmi dakika sterilize edin. Turşu, salça ve biber salçası için kavanozların yirmi dakika sterilize edilmesi çok önemli. Yaklaşık iki buçuk kilodan bir kavanoz çıkması lazım. Bakın buraya biberleri de gösteriyorum. Biberi şu şekilde çok basit bir şekilde bu tarafına alıyorsunuz. Tamam, burasını alıyorsunuz. Ondan sonra ortadan giriyorsunuz. Mümkün olduğu kadar bütün çekirdeklerini çıkartıyorsunuz.
Çekirdeklerini.
Çekirdek olursa salçanız iyi olmaz. Daha sonra da şu şekilde Üç ya da dört parçaya bölüyorsunuz. Tamam mı?
Sonra
Tamam şefim.
Tamam şef.
Sadece çıkardınız, şey içindekini çıkarttınız.
Var mı anlaşılmayan bir şey? Tabii tabii, bütün çekirdekleri alıyorsun. Hiç çekirdek böyle yapıyorsun.
Sonra tamam.
Daha domateslerini bitiren bibere de başlayabilir. Biberi ocakta yapabilirsiniz. Keşke ve keşke zaman olsa da güneşte kurutabilsek, yapamayız.
Aynen.
Veya fırında yapabilirsiniz. Nasıl yapmak istediğinizi size bırakıyorum. Kaya tuzu kullanıyorsunuz. Hiçbir zaman arkadaşlar salçada normal iyotsuz tuz kullanılmaz. Yemek tuzu kullanılmaz. Her zaman için kaya tuzu kullanılır. Bunun sebebi ne Esra? Niye kaya tuzu kullanıyoruz?
Kaya tuzu e, saf olduğu için, içinde bir katkı maddesi olmadığı için.
Hem saf olduğu için hem de partikülleri daha büyük olduğu için daha uzun sürede o fermentasyonu sağlar.
Evet şefim.
Tohumun olmaması çok önemli arkadaşlar. Tohum salçaya sadece tohum olarak lezzet vermez. Aynı zamanda tadını bozar. Özellikle biber salçasında.
şefim, şeker alabilir miyiz?
Evet.
Şeker kullanabilir miyiz?
Niye?
Salçada.
Allah Allah. Eray şeker istiyor, verelim. Her şeyimiz var.
Şefim şekerli mi güzel, şekersiz mi olur?
Şeker gibi çocuk vallahi. Ben Eray şekerli yapıyormuş. Bakalım ben de bir göreceğim.
Siz?
Ben şekersiz yapıyorum ben. Bu salçaları kendiniz kullanacaksınız arkadaşlar. O yüzden kaliteli olması çok önemli.
Sen kavanozlarını sterilize ettin mi?
Yok daha o işe ge- var.
Aa, ben onlardan başladım.
Saçmalama kız.